Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selam dostlar. Bir videodan daha merhaba hepinize. Ee, böyle uzun zaman olmuş gibi hissettim bir an. Ee, videoya giriş bile unuttum yani o derece. En son videoyu ne zaman atmıştık? Çarşamba atmıştık. Bugün cumartesi. Bir video daha e, sizlerle olacak. Şimdi üstümüzdeki kutuları kıracağız. Sonrasında e, bunları upgrade edeceğiz. Bu şekilde videomuzu tamamlayacağız. E, zaten üstümüzde yirmi bir tane e, Crimson Chest var. yirmi bir tane de Legend Weapon Chest var. Ayrıyeten yirmi sekiz tane Armor Chest'imiz var. Ve hiçbir zaman içinden küpe alamadığımız bir Fortified Gem'imiz var. Şimdi ben yine standartlarımı bozmadan Fortified Gem'lerle başlayacağım. Umarım bu sefer alırım diyeceğim de hiç inandırıcı gelmedi ki gelmediğini bizzat videoda gördük. Bunları ne yapıyorduk? Yine standart bir şekilde burada high class'ları çeviriyoruz. Artı altılar dönüşüyor arkadaşlar. Bunları e, şey olarak kullanacağız. Gamble kupon olarak kullanacağız. Hemen şöyle göstereyim. beş beş bir bir olarak kırdıracağım. Bunları da çöpe atacağım. Şu yakmalık olarak kullanırız bunları ya. Bunlar, bunları seviyorum ben. Şu an burada dört yüz seksen dört tane de kuponumuz mevcut. Şimdi şurada e, ne kıralım? Armor chest kıralım ya. Armor chest'in içinden şunları kapatacağım. Trialler ve e, ronsları kapatıyorum. Çünkü bunlar para etmiyor. Bunları da basmak için e, zaten e, kırdırıyorum. dört dört kıralım. Evet, güzel bir e, drop aldık diyebiliriz. Şöyle şunları atayım hemen bankaya. Evimize dolduralım. Şu fazlalıkları da e, hemen bankaya attık. Devam ediyorum. Bunları da beş beş kırdırmak istiyorum. İçerisinden e, bizim ihtiyacımız olmayan şu var. Molokları da kapatayım. Moloklar da bir işe yaramıyor. Veya bunları çeviririz. Yine e, her zamanki gibi bir şansımızı deneriz. Seviyoruz böyle şeyleri.
on bir taneyi de kırdırdık. Sweet Kiss bağlı aldık. Şimdi burayı kırdıralım. Burada ihtiyacımız olmayan Dignity, pardon Teach. Dignity nerede? Dignity yok. Sword'u da basarız. Bugün turnuva var. Turnuvada öncesi belki katılım için katılan arkadaşlar e, birini e, alabilir. O ne lan? Ne oluyor? Bir Krovaz şov yaptı bize. Garip. Şunları hemen atayım. Çok garip değil mi? Bu kadar çok Krovaz beklemiyordum. <laughs> Böyle bir yüzümüze zafer gülüşü. Tamam. Bu şekilde e, bir envanter yaptık diyebilirim. Şimdi upgrade için e, bir partisini aldım üstüme. Şurada bir yerde buslarım da vardı benim. Onları da aldım. Evet arkadaşlar, şöyle bir de envanterimi yenileyim. Ha, Flutol'u değiştirelim aslında. Hani bir tur daha gör nasıl değiştiriyoruz. Şöyle şunu da attım. Buradan Sundres'ten bir adet yirmi beş M alıyoruz. Bunu aldık. Buraya geldik Shozin amcaya. yirmi beş M ile birlikte bastık ve yaktık. Sabit, hiç değişmez. Basıyoruz, yakıyoruz. Şuradan bir tane daha alayım da yakmalık. Buradan yirmi beş tane daha bus alayım. Şöyle çevireyim. Her zamanki gibi homekoworld yine Maradona çok kalabalık. Yani burası e, aşırı derecede kalabalık bir server. P K'ları da o şekilde kalabalık. Ben şunları bir yakayım. Art dokuzda olmazsın diye umut ediyorum. Yani e, direkt olur, olsaydı zaten bir şoka girerdik gibi geldi. Şuradan hemen devam ediyorum. Devam. sekiz alır mıyız? Sanırım alırız gibi geldi. İnandım. Mitrillerden biri sekiz. Şu dragonları da gönderelim.
Son üç dragon. Ya genelde ben hep bu bir envanter yakıp diğer envanterde upgrade yapıyorum. Niyedir çözemedim. Böyle bir sıkıntım var. Umarım bu düzene girer. Şöyle ya hak dedik. Mitri sekiz oldu, hayırlı olsun. Bir tane daha. Kısa bir mola bekleteceğim. Tekrar devam edeceğim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, kısa bir mola verdim. Şimdi tekrar devam ediyorum. Ee, upgrade'imize şuradan bir tane stern bastım. Bir tane de deter basayım. Sonrasında üç parça mitrile devam edeceğim. Artık biriniz sekiz olabilir mi lütfen? Bakalım Stern sekiz olur mu? Olmadı. Niye böyle bir şey yapıyor? Evet, bu envanterde bir şey çıkartamadık. Şimdi diğer envanteri toplayıp videoya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, İkinci envanterimi de tamamladım. Şimdi buradan devam ediyorum. Sıradan gideceğim bu şekilde. Bakalım neler geçecek bu sefer de. Ki inancım yok ama hayırlısı diyorum yani. Burada bir alttan Grey'e de basıyor. İkimiz Anvil'i zorluyoruz gibi geldi. Anvil bizi mi sevmiyor çözemedim ki. Artık verir misin sekizi? Yani bir tane sekiz versen iyi olur gibi geliyor. Ya bir tane sweet balı atmak istiyorum ya. Bu cancel geldi ya. Diyet V F erkek işi. İlk slot. Yapıştırdım gitti. Olmadı. Sen kesin gelirsin. Yok yok. Anvil bizi sevmiyor, anladım. <laughs> Anvil'in bugün her şeyi yakası var.
Niyedir çözmüş değilim ama anvil bugün temiz temiz yakıyor. Ya niye geçmiyorsun? Çok merak ettim. Böyle bir sıkıntı var herhalde. Ben mi bug'a girdim? Çözemedim ki arkadaş. Bu ne böyle? Evet. Geç artık. E bir tanesinin sekiz olabilir mi? Yani bir, en azından bir tane sekiz görelim de dokuza deneyelim ya. Bir envanterimiz daha böyle taklaya geldi. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna <laughs> geldik diyebilirim yani. Bu ne böyle ya? Yani ben açıkçası üzüldüm şu an. Bu ne böyle? Ha, kaç parça item yaktık? Ve hiçbir şey alamadık. Yani bir tane sekiz alsaydık iyiydi yine. Her neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.